Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Balık burcunun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize Balık burcu ile ilgili bu hafta neler söyleyecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, hepsini öğreneceğiz arkadaşlar. sekiz kartta bakıyorum. İlk dört kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer dört kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk dört kartımızın bizi seçmesine izin verelim. İlk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız, dördüncü kartımız. Evet Balık burcu arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızla başlayalım. İlk kartımız Yıldız kartı. Yıldız kartı gördüğünüz kartların arasındaki rahatlama kartıdır. Oh be diyeceğiniz dönem geldi artık. Ee, neredeyse güneş kartı gibi diyebilirim. Buradaki yıldız gecenizi aydınlatacak arkadaşlar. Emin olabilirsiniz. Ee, yenilenen enerji, yeni bir umut ışığının doğması ve iyileşme sürecinin başlayacağını simgeler bize. Ee, tekrardan canlanmaya başlayacaksınız ve kaybolan enerjinizi yeniden kazanacaksınız. Umut dolu dönem sizi bekliyor arkadaşlar. Ee, eskiye dair ne kadar acı ve umutsuzluk varsa, negatiflik varsa bunların hepsini e, bırakmanız lazım. Çok sağlam bir set çekiyorsunuz geçmişinize. Geçmişten bugüne hiç ama hiçbir şey getirmiyorsunuz arkadaşlar. Ne e, aşk hayatınız, ne iş hayatınız, yaptığınız hatalar, hepsini geride bırakıyorsunuz. Artık siz kendinize yepyeni bir sayfa açacaksınız ve bu sayfada mutlulukla devam etmek zorundasınız. Gerçekten tarotun rahatlama kartlarındandır. Kısacası maddi ve manevi rahatlayacağımız, oh be diyeceğimiz bir dönem geliyor. Bu yüzden arkadaşlar geçmişi unutun, geçmişi geçmişte bırakın. Geçmişte yapmış olduğunuz hataları aklınıza getirmeyin bile. O kadar söylüyorum size. Ee, korkularımızla ve Kötü enerjimizle de yüzleşip atmamız gerekiyor. At, yani artık vaktimiz geldi. Ne vaktimiz geldi? İyileşme vaktimiz. Şansımızın dönme vakti. Kaderimizin değişme vakti. Bu yüzden geçmişinizi unutun. Geçmişteki bütün hataları bırakın. Ex partner geri dönmemeli. Sizin için e, daha olumsuz olacak yoksa dönerse. Bu yüzden geçmişinize bir set çekin. İş hayatınızda e, yaptığınız hataları unutun. Yeniden yeni sayfalar açarak, yeni farklı yollar deneyerek yolunuza devam edin. Yeter ki arkadaşlar iyileşmeye başlayalım. Bizim için en önemlisi bu ki emin olabilirsiniz. Sizin ilk kartınız Balık burcu arkadaşlarım, iyileşmeye başlayacaksınız. E, maddi ve manevi e, rahatlığa kavuşacaksınız. Gerçekten çok ama çok sevindim. Ki bolluk ve bereketiniz de artıyor. Hayatınıza çok ama çok sağlam bir enerji doğacak. Çok güçlü bir enerji doğacak. Bu yüzden canlanmaya başlayacaksınız. Etrafınızda güzel güzel gelişmeler olacak, hareketlenme olacak. Bu hareketlenmeye de ayak uydurmanız gerekiyor arkadaşlar. <clears throat> Aynı zamanda imkansız görünen ne varsa hepsini kendinize güvenmeniz sayesinde atlatabilirsiniz. Bolluk, bol kazanç, verimlilik, maddi, manevi gerçekten rahatlamayla beraber üstüne kat ve kat gideceksiniz. Hatta bazılarımız için ee, şöyle söyleyeyim, bebek müjdesini bile verir İmparatoriçe kartı. Gördüğünüz gibi üretkenliğin, doğurganlığın kartıdır. Maddi ve manevi kazanacaksınız gerçekten. Aynı zamanda iş yerinizde çalışmıyorsanız yeni bir iş, iş yerinizde de yükselme ya da pozisyon değiştirmeyin habercisini verir bize. Gerçekten çok sevindim sizin için. O yüzden verimliliğinizin, bolluğunuzun artması için hem maddi hem manevi hem duygusal ne yapıyoruz? Geçmişimizi unutuyoruz. Kaybolan enerjimizi atıyoruz. Yeni yeni enerjilerle, yeni yeni sayfalarla şansımızı tekrar tekrar deniyoruz ki bolluğumuz, bereketimiz artacak. Hiç ama hiç merak etmeyin. Şimdi kılıç beşlisi. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bir sonraki kartla ilişkili kartımızdır. Kurban mı olacağız yoksa başarılı mı olacağız? Bir sonraki kart bizim için çok önemli. Ama bundan önemlisi, daha önemlisi çalışıyorsanız, iş hayatınızda çalışmıyorsanız yakın çevrenizdeki insanlar ama daha çok iş yerinizdeki insanlarla tartışmaya gireceksiniz. Bu insanlar sizin başarınızı istemeyen insanlar, sizi kıskanan insanlar, sizin kötülüğünüzü isteyen insanlar ki sizi iyileşmeye ve bolluğunuza bolluk kattığınızı görünce hasetinden daha fazla çatı, e, çatlayacaklar. Bu yüzden arkadaşlar daha fazla, hani şöyle söyleyeyim, güneşinize çamur atmaya çalışacaklar ama güneş çamur tutmayacak. Bunu sakın unutmayın. Ama iftira, dedikoduya maruz da kalacaksınız arkadaşlar. Eğer önlemini almazsanız zarar görürsünüz. Ki biraz dikkat ederseniz zaten bu kişilerin kim olduğunu görürsünüz aynı zamanda. Evet, bakalım son kartımız Kılıç üçlüsü. Şimdi bir sonraki kartla ilişkili dedik ama bu kartımız hem pozitif hem negatif karttır. Şöyle pozitif, şöyle negatif karttır. Çevresindeki kartlar, haneye çıkan diğer kartlar olumluysa olumlu yönde, olumsuzsa olumsuz yönde sizi etkiler. Şöyle olumlu ya da olumsuz yönde etkiler. Kendinizle ilgili ileriye yönelik bir adım atacaksınız ama bu adımı atarken zorlanacaksınız, isteyerek atmayacaksınız. Ama tabii mantığınız aklınızı geçebiliyorsa eğer, duygularınızı geçebiliyorsa eğer daha doğrusu, kazanan siz olursunuz, doğru yoldasınız demektir de aynı zamanda. Bu yüzden kurban mı olacağız yoksa e, başarılı mı olacağız? Diğer kartlarında yardımı gerekiyor birazcık bize. Aynı zamanda gördüğünüz gibi kalbe saplanmış üç tane kılıç var. Arkada da gözyaşları var. Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Ee, bir kalpte üç kişi olmaz. Ya o kılıçlardan birini söküp atacaksınız. Ee, artık hangisini söküp atmak sizin elinizde. Ama ee, şöyle söyleyeyim açık ve net. Buradaki akan gözyaşları sizin gözyaşlarınız. İlerleyen zamanlarda ki yani kurban olmak istemiyorsanız hangi kılıcı çekeceğinize çok ama çok dikkat edin. Eğer yanlış kılıcı seçerseniz arkadaki gözyaşı yağmurlar gözyaşınız mutluluk gözyaşı mı yoksa e, mutsuzluk gözyaşı mı, bu tamamen size kalmış bir durumda. Bu yüzden bir kalpte üç kişi olmaz. Ya birinden ya diğerinden vazgeçin. Hangi, yani yasak aşkınız varsa karar sizin. Bilmiyorum. Ama bu şekilde devam etmeyeceğini bilin arkadaşlar. Söylemedi demeyin. Sizin için dört tane daha kart seçeceğim. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmına Instagram hesabımın linkini bırakacağım. E, tarotçu geldi hanım diye. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorularınız varsa sorabilirsiniz. Ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için işte ex partnerim dönecek mi? Ne zaman dönecek? Bu kişiyle e, bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik, e, evleneceğim kişi bu kişi mi? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik. Barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Bunun gibi merak ettiğiniz ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın arkadaşlar.
Gelelim diğer dört kartımıza. Oh, gelmiyor. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmazsanız da çok sevinirim. İki renkte aynı kartımız var arkadaşlar. Manevi boşluk içindesiniz. Öncelikle onu söyleyeyim. Kendinizi kapatmış durumdasınız. Kendi kabuğunuza çekilmiş durumdasınız. Ama artık dışarıya çıkma zamanı geldi. Duygularınızı bastırmaktan vazgeçin arkadaşlar. Çünkü e, iyileşmeye başlayacaksınız. İyileşmeye başlarken de ne yapıyorduk? Geçmişi unutuyorduk. Değişen şartlara ayak uyduruyorduk. E, kaybolan enerjimizi geri kazanıyorduk. Bu yüzden kendinizi bir an önce toparlamanız lazım. Kendi yolunuzu kendiniz çizmeniz gereken de bir dönem aynı zamanda. Bu yolu çizerken burada gördüğünüz fenerin içindeki yıldız bilgeliğin işareti. Yani iç sesinizi dinlemeniz gerekiyor. Kendi doktorunuzun kendiniz olacağınız bir dönem arkadaşlar. Tamamen kendinizle yapacağınız sohbetlerle kendi cevaplarınızı bulabilirsiniz ki e, üçüncü kılıcı da çekmek sizin elinizde. Burada bu cevabını da sorusunu buradan bulabilirsiniz. E, lütfen duygularınızı bastırmaktan vazgeçin. Aklınızdaki kişiyle ya da partnerinizle, platonik kişiyle duygularınızı paylaşma zamanı geldi. Eşinizle sorunlarınız varsa, partnerinizle sorunlarınız varsa paylaşma zamanı geldi. Ne olursa olsun açık sözlü olun, kazanan siz olun derim arkadaşlar. Çünkü maddi, maddi manevi iyileşmeye başlıyoruz. Kendi yolumuzu kendimiz çizersek de kazanan biz oluruz. Ee, aynı zamanda gerçekten kendi yolunuzu kendiniz çizeceksiniz ve dışarıdan hiç kimsenin müdahale etmesine izin vermeyin. Eşiniz, dostunuz, e, akrabalarınız, kankanız, kardeşiniz, kimsenin sözünü dinlemiyorsunuz. Tamamen iç sesinize kulak vererek hareket ediyorsunuz. Joker kartımız, sıfır kartımız daha doğrusu yeniliklerin haberini verir bize. Özellikle yeni bir işe başlayabilirsiniz. Bu işte şaşkınlığınızı ve merakınızı sakın gizlemeyin. Aynı zamanda önünüze engeller çıkacak ve bu engelleri aşmayı da seveceksiniz. Ee, ne olursa olsun şaşkınlığınızı sakın gizlemeyin. Özellikle çevreniz tarafından bu hoş karşılanacaktır. Aynı zamanda ilişkilerinizi çok iyi değerlendirmeniz lazım. Burada üç tane kılıç görüyorsunuz arkadaşlar. Burada da bir sıfır numara görüyorsunuz. Ya eksiden artıya çıkacaksınız ya artıdan sıfıra düşeceksiniz. Çekeceğiniz kılıç da birazcık buna bağlı, söylemedi demeyin. Aynı zamanda maddi ve e, kariyer olarak da Gerçekten yeniliklerin müjdesini vereceğim size, veriyorum size. Ee, ne olursa olsun potansiyeliniz var zengin olmak için ama adımlarınızı çok dikkat ederek atmanız gerekiyor. Aynı zamanda Joker kartı eğleneceğimizi söyler bize. Bu yüzden iç sesinize kulak verin arkadaşlar. Ama bizim için daha önemlisi yeniliklerle başlıyoruz. İç dünyamızdan bir an önce çıkıp dış dünyaya adım atmamız gerekiyor arkadaşlar. Yenilikler bizi bekliyor. Kurban mı olacağız? Başarılı mı olacağız? Maalesef üzüleceğimiz haberler olacak arkadaşlar. Bunu söyleyeyim ilk etapta. Uykusuz geçeceğimiz geceler olacak. Ee, düşüneceğimiz geceler olacak. Kabus gördüğümüz geceler olacak. Özellikle e, aşk hayatınızda sorunlar yaşayabilirsiniz. Dikkat edin derim çünkü e, kılıç üçlüsü var. Bir kalpte üç kişi olmaz. Aynı zamanda iş hayatınızda da e, duygusuz geçireceğiniz e, sorunlar olacak. Çünkü iftiraya ve dedikoduya maruz kalacaksınız. Bu yakın çevreniz tarafından da gerçekleşebilir. Bu yüzden arkadaşlar çok dikkatli olmanızı öneririm. Gördüğünüz gibi burada yorganımızda gül desenli var. Biliyorsunuz gülü tuttuğunuzda ilk e, dikeni elinize batar ama gül e, yani e, sevdiğimiz bir şeydir, bir, e, olumlu bir şeydir. Bu yüzden ilk de elimize diken bassa da üstesinden geleceğinizi düşünüyorum. Nasıl? E, kendi kendinize yapacağınız bir sohbetle dış dünyaya tekrar yönelerek arkadaşlar. Kılıç onlusu. Şimdi şöyle söyleyeyim. Gerçekten dediğim noktaya geldik. Yani önümüzde bir çiçek var, gül var. Bu gülü tuttuğumuzda elimiz yandı, e, acı çektik ama sonradan elimizde çok güzel bir gül kaldı. E, resmen öyle oluyor arkadaşlar. Biz bir dibe vuruş yaşadık. Bundan daha kötüsü olmayacak. Ama bunun haberlerini de daha önceden almış gibisiniz. Bunu söyleyeyim. Bile bile biraz düşmüşüz dibe. E, ama kötü günler bitiyor. Tekrardan güzel günler başlıyor. Bu yüzden bir an önce harekete geçmeniz lazım arkadaşlar. Ve e, aşk hayatınızda da dibe düşmek istemiyorsanız çekeceğiniz, kalbinizden çıkaracağınız kılıca çok dikkat edin derim.
Evet arkadaşlar, kanalıma abone olur, yorum yapar ve beğeni butonuna basarsanız çok sevinirim. Aynı zamanda e, kafanızda ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.